Çıktığında çıktığımda işte Balkan Gazetesi davası diye haber yaptı. Bir okuyucumuz Facebook'un Messenger'ında, Messenger'ında bir fotoğraf göndermiş, siyah beyaz. Bir baktım, Balkan Gazetesi davası yazıyor. Siyah beyaz bir fotoğraf. bin dokuz yüz on Filibe. Yani bir tuhaf oldu. Ha demek ki dedim bizimki ikinci Balkan Gazetesi davasıymış. bin dokuz yüz on Filibe. Bu kadar, hiçbir not falan hiçbir şey de yazmamış. Ondan sonra ben işin peşine düştüğümde Ethem Ruhi diye bir gazetecimiz, işte gazeteci bin dokuz yüz onda Bulgar hapishanesinde yatmış, hatta Bulgar parlamentosunda milletvekili de olmuş. İşte zaman zaman Türkiye'de padişahla arası iyi, zaman zaman kötü. Padişah peşine adam takıyor, kaçmış gitmiş Mısır'a, orada gazete çıkarmış, Londra'da çıkarmış. Sonra padişahla ara düzelmiş, geri dönmüş gelmiş. İsmet İnönü, Mareşal Fevzi Çakmak o bölgede o sıralar işte şey alt seviyede subaylar, onların desteği falan olmuş, şey yapmış. Dolayısıyla sonunda şeyde yine Bulgarlar peşine düştüğünde Türkiye'ye geliyor ve bin dokuz yüz kırk altı yılında da İstanbul'da vefat ediyor.
Evet.
Şey birisi hani biraz önce dedik de yani bunlardan haberimiz yok. Son bir cümle daha söyleyeyim, onu da şey yapacağım.
Lütfen.
Bizim şimdi gençlerde bu biraz önce gösterdiniz ya, orada trafik şey diye bir kitap gösterdi arkadaşlarımız. Ben bakıyorum, e, doktora yapanlar, e, yüksek lisans tezi hazırlayanlar, e, master e, şeyi yapan arkadaşlar bu tip çalışmalara ilgi gö- gösteriyor. Bence bu tip makaleleri, yani o doktora tezlerine, e, master tezlerine sembolik de olsa e, basında onları yayınlayanlara işte yüzer euro, iki yüz euro gibi bir e, teşvik edecek bir mekanizma kurulmalı diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.